Arkadaşlar mega kutu aldım. Gale'ın şeyle oranlara bakalım ilk önce. Hemen. Gel gel gel. Oranlar. Efsanevi savaşçı 004 iyi bence. Destansı 50, 057, gizemli 026. Çıkarsa çok iyi olur. Sevinirim yani. Hadi arkadaşlar lütfen. Ya. Ha. Ya bin kere mega kutu açıyorum, bir şey çıkmıyor. Bu ne ya? 965 liram oldu. Şöyle yapayım onu. Arkadaşlar ben biriktireceğim parayı, vermeyeceğim. En sonunda bunun yıldız gücünü açacağım. Ben zaten az kalmış. 400 lira biriktireyim. Açacağım. Onun da videosu gelir bence. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Görüşürüz.